Osmaniye'nin Mevlana Mahallesi'nde Sertan Yılmaz'a ait evin bahçesindeki kümese giren hırsız, mavi yumurtlayan beş tavuğu çalarak kaçtı. Güvenlik kameralarına yansıyan görüntülerde hırsızın tavukları çamaşır ipinde asılı tişörtün içine koyduğu görüldü. Yılmaz, göstere göstere cins tavuklarımızı seçiyorlar, normal tavuklara dokunmuyorlar diyerek mahallede hırsızlıkların arttığını belirtti.
Göstere göstere geliyor, kümesten tavuklarımızı seçiyorlar. Bir de yani orijinallerini seçiyorlar. Normal tavuklarımızı bile ellemiyor. Yani cins marka tavukları seçiyor. Yani kendi yetiştirmiş gibi, kendi kümesi gibi. Ee, daha önceden gelip keşif yapıyorlar herhalde buralarda. Akşam da hava kararmaya mütakip, yani yemek yerken o saatleri seçiyorlar. Gündüz gözleri, gündüzleri e, evde kimsenin olmadıkları bir saati seçiyorlar. Yani biz usandık hırsızlardan. Birçok komşularımızı da e, hırsızlığa geldiler. Mesela mahallemizin iki yan tarafındaki evden geçen gün on adet e, yine özel yapım tavukları çaldılar. Yani bu yumurtaları bulup da e, çoğaltmak kolay bir şey değil.